Drone yasakmış öğrendiğimiz kadarıyla. Drone'la çekim yapamazsın diyor. Demek ki bir bilinen bir şey var. Mutlaka bir sebebi vardır. Evet. Hani az önce içeride anıt mezar var demiştim ya, bu dış yapısı. Tabii mutlaka tadilat görmüş. Yani o benim dediğim yazıdan sonra, anıt mezardan sonra burası kesin tadilat görmüştür. Evet. Her karenin üzerinde bir şey, ölçüleri var. Simetrik. Bir yazı çeşidi. Bir alfabe. <clears throat> Heh, evet. Şimdi şu yukarıda bir yer var. Biz oraya çıkabilir miyiz bilmiyorum. Bak şu taşın arkasında dikenli var. Onun arkasında bir mihrap daha var arkada. Evet. Bir şey anlatmak istiyorum. Şöyle kamerayla gösterelim. Parmağımı gösterdiğim yerde sıralı kaya mezarları var. Sıralı. Bakın. Karşıda. Sıralı, açılmamış kapalı kaya mezarları var. Hemen yukarıda bir sıra daha var. Yani böyle mahalle mahalle yapılmış. Sıralı kaya mezarları. Yani böyle simetrik gibi, bir tane buraya bir tane yan yana üst üste, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı doğru yatay ve dikey olarak mevcut. Hemen bunun arkasında gene kapalı, açılmamış kaya mezarları mevcut. Buralar evet alışveriş yerleri şuralar. Yani dükkan diyebiliriz, çarşı diyebiliriz. Burası ibadethane olduğu için çarşı. İşçilik bu işte ya. Yani medeniyet bu.
Sevgili seyirciler, burada şurada bir yama var. Kaynak taş var şurada. Hemen aşağı ineyim, ben elimle göstereyim. Boyum yetişirse. Şurada bir çizgi var, yama var. Alttan da belli zaten. Yapıştırma. Burada da gene aynı şekilde yapıştırma. Yani bir mimari yapı var da <clears throat> bölmüşler, saklamışlar manasında söylüyorum. Yapıştırma. Evet. Sağdan başlayalım şöyle. <coughs> Şimdi o kadar güzel bir mimari sanat var ki burada. Bakın buradan su geliyor böyle. Buraya geliyor. Şimdi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 basamaklı merdivenle bir süs havuzuna su dökülüyor o zaman. 4 basamaklı mermer birçok yer. Tali su var yandan. Buradan gelmiş. Su kanalı buradan belli bu şekilde gelmiş. Yani banyo, duş, hamam.
Hocam belki şifalı su içine girip hastalıkları
Tabii şifalı su tabii. Büyük bir ihtimalle. Şimdi bir şey anlatacağım. Şu geçmeli taşı görüyor musunuz? Sanat bu işte. Yani gerçek sanat bu. Hepsinde var. Orada da var. Mimari sanat bu. Gene burada özel ihtiyaç gidermek için bir yer var burada. Burada sıralı oturma yeri var. Böyle. Ortada gene su biriken bir yer var burada. Tabii şu an kapatmışız üstünü. Burada bakın kare oymalar var böyle. Burada dikdörtgen bir oyma var. Fakat bu taş buraya ait değil. Çünkü bunun manası farklı. Bir yerden getirmişler içine bir şey düşmesin, insanlar düşmesin, ziyaretçiler gezerken sıkıntı yaşamasın diye. Onun oraya öyle bir şey yapmışlar. Evet. Şimdi ikinci bölmeye geliyoruz. Şöyle baktığımızda şimdi Mimar Sinan'ın yapılarını eğer gezdiyseniz, biliyorsanız görmüşsünüzdür. Şimdi bakın iki taşı yan yana, altta bütün, üstte bütün. Yani burada mukavemeti sağlamak için, o esnekliği, ahengi vermek için yapılmış. Bak iki taş yan yana, üstte bütün. İki taş yan yana, üstte, altta bütün, üstte bütün. Yani bizim şu an yapmış olduğumuz yeni mimari yapılardaki gibi yapmamışlar. Üst üste tuğlayı koyup sıralı gitmemişler. Yani burada bir işçilik var bakın böyle simetrik. Böyle. Şu şekilde. Ya belki mimari dille anlatamıyorum ama yani iki taş yan yanaysa altı üstü mütemadiyen bir taş. Depremlere Evet. Desenler var, yazılar. Bunlar yazı bana göre. Bu Roma'dan önce yapılmış bir yazı. Çünkü Roma dönemine ait değil, daha eski. Şimdi şuradan da anlıyoruz daha eski olduğunu. Bakın burada bir yarısı kırılmış bir malzeme var orada, taş var. Ben hemen elimle göstereyim şunu. Şu taş, bu Roma dönemine ait de daha eski, şu da daha eski. Efendim şu da gene aynı şekilde sütun başı dediğimiz. Burası da eski. Evet. Hemen yanında bir odamız daha var. Sanki bizim malımızmış gibi. Kültürel varlıklar bize ait olduğu için böyle sahiplenme duygusu geliyor insana kendi kendine. Evet. Şimdi burada bir sıkıntı yaşanmış. Bu kertenkele kabartma mı, canlı mı?
Canlı.
Canlı mı? Korkuyorum, elimi de sürtemiyorum. Şöyle gidiyoruz. Evet, yan tarafa doğru. Oda çok, yer geniş. Arazi geniş. Evet, burası hamam. Burası dinlenme yeri büyük ihtimalle. Çünkü dış kapıya yakın. Evet, sütunları görüyorsunuz. Böyle bir çalışmada görev almak isterim. Şu mimari yapıya bakalım. Bakın şurası. Bu da değişik. Yani Romalılar sahiplenmişler ve geliştirmişler. Tadilat yapmışlar. Daha böyle güzelleştirerek de kullanmışlar. O bir gerçek ama benim iddiam şu. Romalılardan önce de burası zaten burada bir mimari yapı varmış. Yani yaşantı varmış. Anlatmak istediğim bu benim.